Erişir menzili maksuda aheste giden, tiz reftar olanın payına damen dolaşır. Onu kestirmeye de gücümüz yetmez. Bazen olmasını arzu ettiğimiz şey heva ve hevesimize göre hemen birkaç dakika, birkaç saat, birkaç gün, birkaç hafta, birkaç ay içinde olsun isteriz. Oysa ki bir sözde ifade edildiği gibi bir çekirdekten meydana geldi cihan. Bunun için çağlar ve çağlar, jeolojik dönemler deniyor. Milyonlarca sene geçtikten sonra yaratıldı insan. İşte adeti ilahideki muamma, işte adeti Hannanu Mennan, Rahim-i Rahman. Fakat biz farkına varmadan bazı şeylerin hemen çarçabuk olmasını istiyoruz. İnsan tabiatında var bu. Malum mesele detaylı zannediyorum Buhari Şerif'te anlatılıyor. Habbab bin Eret. Habbablar iki tane, ikisi de Ashab-ı Bedir'den. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e o gün çekilen şeylerden az dert yanıyor. Arz-ı halde bulunuyor demek de uygun. Onların inceliklerine saygının ifadesi olarak bu tabiri kullanmayı seçtim. Arz-ı halde bulunuyor. Şikayet değil, dert yanma değil. Ama şairin dediği gibi ben usanmam gözümün nuru cefadan ama ne de olmasa cefadan usanır candır bu. Her gün bir yönüyle presleniyorlarsa, her gün başlarına balyozlar inip kalkıyorsa, her gün onlarda inkisar meydana getirebilecek bir ciğersuz, yüreği yakan hadise yaşanıyorsa, öyle bir arz-ı halde bulunmak gayet normaldir. Habbab bin Eret de olsa, Yasir de olsa, Sümeyye de olsa, Ammar da olsa, Bilal da olsa, nihayet gidecekler, sözü, sazı hem yerdekilere hem de göktekilere geçen zata arz-ı halde bulunacaklar.
Parmağıyla işaret ettiği zaman kameri şak eden bir insan, elini kaldırdığı zaman o elleri boşa inmeyecekti, ona inanıyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona şu olur bu olur deme yerine buyurdu ki, sizden evvel insanlar alınırdı diyor. Kıtır kıtır doğranırlardı. Etleri kemiklerinden ayrılırdı. Testereyle veya bıçkıyla. Fakat onlar dinlerinden dönmezlerdi. Bu da dersini alıyor. Demek ki bu yol böyle olmayı gerektiriyor. Bu yolun, bu yolda yürümenin bir kısım kendine göre ona da handikap denecekse handikapları var. Bu açıdan bir taraftan beklemeyi bilmek lazım. Aheste devlik demeyeyim de ben tiz reftar olmamak lazım. Hemen olsun yani birkaç gün içinde, birkaç hafta içinde zalimler bulacaklarını Allah'tan bulsunlar, gaddarlar bulacaklarını Allah'tan bulsunlar. Binlerce, binlerce, binlerce insana çok küçük emarelerle böyle zulüm yapanlar, haksızlıkta bulunanlar, dünyevi bütün haklardan mahrum edenler, onlar hak adına ve umum halk adına hakkı, adaleti ayaklar altına alıp çiğneyenler, bir yönüyle tavır ve davranışlarıyla Allah bilmezlik sergileyenler, peygamber bilmezlik sergileyenler, Kur'an'ı, sünneti zaten bilmiyorlar. Kulak dolması taklidi iman açısından bile onları dahi bilmezlik sergileyen insanlar, hemen bir kısım zulümde, ihtisapta, irtikapta, ihtilasta, gasıpta, tahallükte, tahakkümde, temellükte, milletin malını gasp etmede, gidip onun tepesine konmada bulununca hemen Allah'tan bulsunlar diye beklenir. Oysa ki o Rabbül Alemin'dir. O bir taraftan Kahhar, Cebbar ismi şerif olduğu gibi bir taraftan da Rahman, Rahim, Rauf, Şefik isimleri vardır. Bu açıdan bütün Esma-i İlahiyesinin, sıfatı Sübhaniyesinin gerek sözünü kullanırsak bunlar onu bağlıyor manasına gelebilir. Burada diyecek bir tabirde bulamadığımdan dolayı sadece aczimi ifade edip geçeyim. Ama Cenab-ı Hak o sıfatı Sübhaniyesinin, onun daha ötesinde şe'n-i rububiyetinin, Onun daha ötesinde İmam-ı Rabbani o tabiri kullanıyor. İtibarat-ı Rabbaniyesinin yönüyle gerekleri veya mukteziyatı neyse onları yerine getiriyor. Bizim heva ve hevesimize göre, hatta ısrarlı isteklerimize göre de değil. Yani meselenin bir yanı bu. Bize kalsa hemen isteriz ki bugün yarın her mesele olsun bitsin, zalim cezasını bulsun. Ama Allah Celle Celaluhu Hazreti Ebu Bekir'e sürekli ma ahlemeke ya Rabbena dedirten Allah, ma eşfekake ya Rabbena size dedirtecek Allah, ma erhameke ya Rabbena dedirtecek Allah Celle Celaluhu. O biz değil. O her şeyiyle bizden başka. O bize ait arıza sayılabilecek o nekaisten münezzeh, müberra bir meselenin bu yanını çok iyi kavramak lazım zannediyorum. Tiz reftar olmamak lazım. Paye dam, damen dolaşır, ayağa etek dolaşır. Tepe taklak gidersiniz. Bunu umumi manada alın. Yapacağınız şeylerde de bazı projeler vardır ki bunlar yarım asır ister, bir çeyrek asır ister. Kaldı ki sizin projeniz de çok pahalı, çok emek isteyen bir proje. Nedir? Kalplerde Cenab-ı Hakk'a imanın, aşkın ve heyecanın lazımı gayri mufarik halinde yerleşmesi, tabiata mal olması, imanın içtenleştirilmesi, imanın izan haline gelmesi, bir dini mübini İslam'ın bütün insanlıkça sevdirilmesi, en azından kabul etmeseler bile. En azından bu din de diğer dinler arasında bir dindir dedirtilmesi. Museviliğe, İseviliğe, Budizme, Brahmanizme, Şintoizme saygı duyulduğu kadar en azından bu dinde saygı duyulacak bir dindir. Bu ölçüde kabul edilmesi ve bunlar bir yönüyle dünyada sulhu umuminin teessüsü adına atılan adımlardır. Yolunuz bu, yönteminiz bu. Kullanmanız gerekli olan argümanlar da ona göre olması lazım. Öyle büyük bir proje ki bütün dünyayı alakadar ediyor. Bütün dünyanın ayağına gideceksiniz. Gerekirse o güzelliklerinizi onların önüne değişik sergilerde, meşherlerde sereceksiniz. Teşhir edeceksiniz.
Kalbinizin derinliklerine kadar her şeylerinize, her şeyinize vakıf olacaklar. Endişe duyulmayan insanlar haline geleceksiniz. Güven duyacaklar. Sözünüzle, sazınızla, çaldığınız neyle değil, davulunuzla, dömbeleğinizle değil, halinizle, temsilinizle güven sergileyeceksiniz. Meşherler sizin güven resimlerinizle bir yönüyle süslenecek. Hangi meşhere uğurlar, uğrarlarsa uğrasınlar, orada size ait temsilleri görecekler. Hep böyle boyunları önlerinde, Allah karşısında iki büklüm, kemer beste ubudiyet içinde kulluk mülahazasıyla tir tir titreyen insanlar, insanlığa karşı derin saygı duyan insanlar, kimseye kötülük düşünmeyen insanlar, antiparantez, bakmayın bir kısım densizler kendileriyle uğraşıldıklarını zannediyorlar. Ne yirmi yedi Aralık, ne yirmi beş Aralık, ne bilmem hangi tarihti, Temmuz'un kaçıydı filan. Bunlar kendi ettikleriyle kendilerine göre planlar çevirdiler. Hazmedemedikleri, sindiremedikleri, bir türlü kabul edemedikleri insanları yok etmek için böyle bir neticeye ulaşma, şu neticeye ulaşma adına onları birer argüman olarak değerlendirdiler. İnsafları o kadardı, izanları o kadardı. Ama izâ lem testahyi fasna' mâ şi't Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Haya hissinizi yitirmişseniz, yani kendinizi edepsizliğin akıntısına salmışsanız, bir kere de o akıntıdan artık geriye dönme imkanı kalmamışsa, yalan da söyleyebilirsiniz, iftira da edebilirsiniz, tezvirde de bulunabilirsiniz, uydurma itirafçılar da oluşturabilirsiniz, önlerine kağıtlar, kalemler de koyabilirsiniz. Bunlar hakkında şunu, şunu, şunu söyleyin, bu iftirayı atın, sizi içeriye almayayım da diyebilirsiniz. Her sistemi aleyhte işlettirme. Derdest edip götüren S S'leri o mevzuda vazifelendirme, vaat etme. Birilerini protesto etme adına ceplerine birer yüzer dolar koyma. Mitingler yapmak, birilerine sövdürmek, küfretmek için onlara yığın yığın paralar verme. Bunlar millete kan kusturularak şu anda yapılıyor. Maalesef yapılıyor. İnsanın bir yönüyle ahsen-i takvime mazhariyetine rağmen yapılıyor. Masum insanlara yapılıyor. Haçlılar kadınları derdest etmemişlerdi.
Bir yönüyle çoluk çocuğu derdest etmemişlerdi. Sen de onlara karşı sempati duyuyormuşsun galiba, derdest etmemişlerdi. Frederik Barbaroslar, Richard'lar, Filipler bu ölçüde zulüm yapmamışlardı. Korkunç bir zulüm yapılıyor. Ama çok defa bu insanlığın kaderi olduğundan dolayı sizin de el hayru fîmâ ihtarahullah veya fîmâ kadderahullah demek düşüyor. Zuhur eder ne ise hükmü kader, Hakka tefviz-i umur et, ne elem çek ne keder. Men amene bil kader emine minel keder. Kadere iman eden öyle bulanık düşüncelerden, keder kelimesi o demektir. En üç harfe de açık olduğundan dolayı bulanık bir kelimedir. Kedere, kedüre, kedire. Her şey açıktır. Men amene bil kader emine minel keder. Evet, küduretten, öyle bulanıklıktan, öyle karışıklıktan sıyrılmanın yolu kadere iman etmektir. Levh-i mahfuzu hakikatta ne yazılıysa, Allah neyi kaza buyuruyorsa o mutlaka yerine gelir. Onu bir yönüyle belki yine ilmi ilahideki hakikate uygun olarak geriye çevirmenin yolu Cenab-ı Hakk'ın atasıdır. Ekstradan lütfudur. İnsanlık değişik bela ve mesaibe maruz kalmıştır. Ve bunları savmak için de sebepler üstü, dua, sebepler üstü Cenab-ı Hakk'a teveccühün ünvanıdır. Sebepleri silme atma değil. Oturur konuşursunuz. Şimdi bu gaileden nasıl sıyrılırız? Seyyidina Hazreti Yusuf gibi dibine düştüğümüz bu kuyudan çıkmanın bir yolu, yöntemi var mı? Veya Yunus İbni Metta gibi balığın kalbinden mi, midesinden mi, ağzından mı sıyrılmanın yolu var mı? Veya Üstad Hazretlerinin sabır kahramanı dediği Hazreti Eyyub Aleyhisselam gibi acaba tepeden tırnağa bu yara bereden sıyrılmanın bir yolu var mı dersiniz. Sebeplere riayet edersiniz elinizden geldiği kadar neyse. Sebepler o kadar. Çünkü izzet ve azamete perde olmuş, değişik vesilelerle ifade edildiği gibi onları da o yarattığından dolayı, o vazettiğinden dolayı onlara belli ölçüde kıymet harbiyelerini bilerek saygılı olmak Allah'a saygının ifadesidir. Ama asıl mesele sebbül esbaptır. Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmek. Şimdi siz bana gelse deseniz ki o sahabi gibi, ben günde bir saat dua ediyorum.
Ben acizane onu takdirle karşılarım. Derim ki çok iyi ama sen o meseleyi biraz daha artırsan daha iyi olur. Kendini Yusuf Aleyhisselam gibi kuyunun dibinde düşün ve sadece bir yönüyle dua hablül metiniyle, dua kuvasıyla dışarıya çıkacağını hesaba kat. Ne kadar dua edersin? Sürekli bir dizebanın olmalı o senin. Biraz sonra gelip deseniz ki ben her gün üç saat dua ediyorum. Gezerken de hatta değişik vesilelerle ifade ettiğim için yine öyle ifade etmek istiyorum. Mesela istibra anında, o esnada bile dudaklar hep aynı şeye kıpırdanmalı. Yani deseniz ki on saat ben günde dua ediyorum. Hiç durmadan, oturduğum yerde bile ciddi bir meselenin müzakeresi söz konusu değilse şayet dua ediyorum. Bazen sürekli bir şeyi tekrar edip durabilirsiniz. Bazen de dediğiniz şeylere atıfta bulunarak onları tekrar edip durabilirsiniz. Mesela bir dönemde her şey istemişsinizdir Cenab-ı Hak'tan. Mesela Allahümme teveccüheke, nefahatike, ünseke, kurbeke, muhabbeteke, maiyeteke, inayeteke, riayeteke, kilateke, hifzeke, hifzeke, hisnekel hasin, nusrete ala adayna ve halisel aşkı vel iştiyak ila likaik. Allahümme limanel kamil vel İslam letem vel ihlas letem vel ihsan letem ve sadakate tamme ve istikamete tamme yine ve halisel aşkı vel iştiyak ila likaik. Kafiye bu. Allahümme el iman vel İslam vel ihsan vel Kur'an. Rabbena zidna ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkülen ve teslimen ve ihlasen ve halisel aşk vel iştiyak ila likaik. Kafiye bu. Bir dönemde bunları söylemişim. Bu defa bunlara atıfta bulunarak Allahümme inna neselüke külle ma se'elnâke ilel an. Allah'ım bugüne kadar senden istediğim her şeyi istiyorum. Bunu derken her gün kulübü daire okuyor musunuz, okumuyor musunuz? Namazda ellerinizi kaldırıp dua ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Izdırar halinde bazen içinizi ona döküyor musunuz, dökmüyor musunuz? Minel evvel ilel ahir, o ana kadar deyip ettiğiniz ne kadar şey varsa hepsine göndermede bulunarak, hepsinde Cenab-ı Hakk'a olan, Cenab-ı Hak'tan olan taleplerinizi ifade etme adına Allahümme inna neselke külle men tezerna min ledünk. Nezd-i üluhiyetinden, fazlından, kereminden, ihsanından, zatından, zatının re'fetinden, rahmetinden, rahmaniyetinden, rahimiyetinden, üluhiyetinden, rahmetinden, rahimiyetinden, atufiyetinden, raufiyetinden, rububiyetinin rahmaniyetinden, rahimiyetinden, atufiyetinden, raufiyetinden, Sıfat-ı Sübhaniyenden, Esma-i Hüsna'ndan bunları şefaatçi yaparak ne istemişsem, ne beklemişsem, Allahümme inna neselüke külle men tederna min ledünk ilel en. Şu ana kadar hayır adına ne dedim, ne ettimse hepsini bir kere daha istiyorum. Bir, doğrudan doğruya tadat ederek istek ve arzularınızı ortaya korsunuz. Bir de o güne kadar minel evvel ila ahir. Hayatınızın hangi saniyesinde bir eşref saate veya Hazreti Pir'in dediği gibi bir anı seyyaleye rastladığını bilemezsiniz. Bir anı seyyale içinde gerçekten Rabbimizden bir şey istemişsinizdir. Şimdi bir göndermede, bir atıfta bulunurken, yeni bir girdi yaparken bütün onların hepsini birden kastetmiş oluyorsunuz. Ve hepsiyle Cenab-ı Hakk'a dua etmiş oluyorsunuz. Onun için hani umumi, şumullü esas, am ve şamil dualardan bir tanesi Allahümme inna es'eluke min hayri ma se'eleke bi abduke ve nebiyyuke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Cami bir dua. Hayatı seniyelerinde, sıkıntı anında, genişlik anında, ailevi durumları itibariyle efendim falan dünyayı falan hususları itibariyle Allah Resulü hayır yörüngeliğini istemişse hepsini senden istiyorum. Ve a'udhu bike min şerri mesta'aze minhu abduke ve nebiyyuke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Cami, şamil, am bir dua dersiniz. Şimdi esasen Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapmış. Yani bunu bize talim buyuruyor. Bu mesurattan olan bir dua, talim buyuruyor. Bu açıdan bence yani sıkıntıların esas ızdırapların, ızdırarların başına Cenab-ı Hakk'a teveccühle, tazarruyla ve niyazla vurmak lazım. Ama bütün bütün böyle keyfinizi kaçıracak şeylere dalmak, böyle Freud ifadesiyle anguazlar yaşamak, sizi kahredecek duygu ve düşüncelere balıklamasına dalmak, o olmamalı. Ama ben ızdırabı da esasen çok yüksek dualar gibi dua kabul ediyorum. Izdırap. Izdırar hali esasen. Yani balyozlar başınızdan aşağıya inerken doğru bir yönüyle sabreder, sabrın sevabını kazanırsınız. Fakat bir yönüyle de ümmeti Muhammed'in gelip başına musallat olan o bela ve musibetler karşısında vicdanınız varsa, hissiyatı insaniyeniz varsa, mahlukata karşı şefkatiniz varsa ki altı tane düsturdan bir tanesidir. Düşüneceksiniz bir yönüyle, düşünme sayesinde gerçekten şefkat etmek icap ediyor. Hani yürürken diyorsunuz aman dikkatli olun burada karınca var.
Yani bir yerde karıncaya basmamaya dikkat ederken, bir haşereye basmamaya dikkat ederken, beri tarafta ayaklar altında ezilen, inim inim inleyen insanlar varsa, müminler eziyet altında inliyorlarsa, ızdırap çekiyorlarsa, men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum. Müslümanların dertlerini paylaşmayan onlardan değildir. Ciddi bir tehdit var burada. Sen ayrı düşünüyorsun. Demek ki ayrısın sen. Senin onlarla alakan yok. Evladın gibi, iyalin gibi, eşin gibi, annen gibi, baban gibi. Aile efradı arasındaki gerçek irtibat çerçevesinde irtibatını koruyabilen insanlar, aileleri içinde bir yangın varsa, içinde evladı, eşi, çocuğu tutuşmuş yanıyorsa şayet, Hazreti Pir ifadesiyle onu kurtarmaya koşarken bence başka mülahazalar bütünüyle kafasından sıyrılıp gitmeli. Sadece o ızdırapla kıvranmalı. O ızrarla Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmeli. Bugün İslam dünyası böyle cayır cayır yanıyor. Her yerde yangınlar var. Bir yönüyle işin başında bazıları da sözde yangını söndürüyor gibi ama işin üzerine benzinle gidiyorlar. Yangın azgınlaştıkça onlar daha da azdırmaya çalışıyorlar. Bu manzara karşısında değil keyiflenmek, zevke dalmak şöyle dursun, vaktimiz yok mateme, davranın zira rezil olduk bir, bütün bir aleme. Değil gülmek yani, bence ağlamak bile bu mevzuda. Eğer ağlayacaksınız o hadiseye ağlayacaksınız. Bence onu bile israf etmemek lazım. Oturup kalkıp. Bu dert içinize düştüğü zaman yataktan hemen yorganı atacak, fırlayacaksın. Kalkacaksın, abdestli abdestsiz başını yere koyacak. Orada bir miktar inleme faslı yaşayacaksın. Allah'ım bahtına düştüm, azametine ve üluhiyetine sığınıyorum, zat-ı akdesine sığınıyorum diyecek. Cenab-ı Hakk'ı ona ait evsaf-ı aliyesi, evsaf-ı celilesiyle yad edecek. Bunları da sana kapıların aralanması için bir vesile yapacaksın. Vebteğû ileyhil vesilete. Vesileler ittihaz edeceksin. Ondan sonra içini ona dökeceksin. Hep yalvaracaksın, hep yalvaracaksın, hep yalvaracaksın. Belki bunları söylerken bu adam bizim hakkımızda suizan mı ediyor? Evet, dua etmiyoruz, kanaati mi taşıyor? Biraz kendi müşahedelerimin tesirindeyim. Beni bağışlayın yani. Oturduğumuz zaman bir yerde niye dudaklarımız bununla kıpırdanmasın? Neden dilimiz ağzımızda bu türlü şeylerle dönüp durmasın? Neden Rabbimizle baş başa kaldığımız zaman seccademiz bununla ıslanmasın? Bilemezsiniz. Anı seyyalenin nerede pusuya yatmış olup da sizi beklediğini bilemezsiniz.
O anı, münevverin nerede pusuya yatmış sizi beklediğini bilemezsiniz. Bütün zamanın bir yönüyle saniyelerini, saliselerini, aşirelerini değerlendireceksiniz ki, size deseler ki tesbihi elinize alacaksınız, bunu yüz bin defa çevireceksiniz. Bu danelerin bir tanesinde esas rast gelecek anı seyyale. Ve o zaman dediğiniz her şey olacak. Birdenbire bakacaksınız ki gökten bir tane asansör indi. Ve siz hemen ona bindiğiniz zaman misali veya hakiki cennete ulaşacaksınız. Gerçekten diyen o zata inanıyorsanız hakikaten alıp bir milyon bu tesbihi çevirmeyi düşünmez misiniz? Vakitli, vakitsiz, gece, gündüz bir dakika fevt etmeden Cenab-ı Hakk'a teveccüh öyle bir şeydir. Eşref saati yakalamayı düşünüyorsanız bence onun peşinde olmak lazım. Gizlemiş Allah bazı şeyleri. O eşref saatte, o münevver dakikada zamanın parçacıkları içinde gizlenmiş bence. Bir yani bu. Her fert onun peşinde olması lazım. Bir ikincisi size şanslı yanınız itibariyle bir şey diyeyim. Herkes arama mevzuunda, bu mevzunun peşinde olursa şayet, bir yönüyle Üstad Hazretlerinin hani bir tabiri var. İştiraki amali uhreviye. Birinize Ümit Hoca'ya rastlamayabilir de Safa Hoca'ya rastlayabilir. Bilmem belki bu arada lütfeder, kıtmir eder, rastlayabilir. Şimdi bir yönüyle bu açıdan da umumun hakkı var gibi bir şey. Umumun istifadesi söz konusu gibi bir şey. Cenab-ı Hakk'ı öyle yürekten teveccüh etmeli. Ölmeli adeta yani. Canımı al Allah'ım. Ne olur şu ümmeti Muhammed içinde bulunduğu bu mudayakaden, bu ızdıraptan, bu kalaktan, bu ezilmeden, pestil gibi ezilmeden halas eyle mülahazası. İştiraki amali uhreviye cihetiyle madem iştirak etmişsiniz, evrad-ı ezkarınızı bölüştürmüşsünüz, yaptığınız duada bütün kardeşlerinizi, kimse dışta kalmıyor bu mevzuda. Ellerini açıp hep cevşenin başında veya duasını okurken böyle diyor arkadaşınız diyor. Allahümme inni eselke li ve li ihvani ve ehevati ve esqai ve sadaki ve ehbabi ve ahibbai fi külli enhayl alem fi külli nevail hayat. Hususlu ahir zamanda la seyyema el mağdurin, el mazlumin, el mahkumin, el ma'zulin, el muzdarrin ve keza cemiyel müminin, el mağdurin, mazlumin, muzdarrin diyorsunuz. Kimse bu işin dışında kalıyor mu? Diyor.
Herkesi duanızın içine alacak şekilde dua ediyorsunuz. E şimdi düşünün yani siz burada otuz tane insan, kırk tane insan, elli tane insan iştiraki amal uhreviye cihetiyle bir o eşref saati rastlarsa, biri o mübarek anı seyyaleyi, münevver anı seyyaleyi rastlarsa, adeta bir yönüyle hepinizin duası arş-ı rahmette kabule karin olur ve Cenab-ı Hak da içinde, ümmeti Muhammed'in içinde bulunduğu o gaileleri def-ü refeyler. Allah def-ü refeylesin. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Duanız olmazsa ne yazarsınız ki, ne ifade edersiniz ki? Diyor Furkan Sure-i Cellesi'nin yetmiş yedinci ayetinde diyor Allah Celle Celaluhu. Fed'uhu muhlisine lehu'd-din diyor. İnsanlığın iftihar tablosu ed-du'a muhhul ibade. Adeta amudi fikaret, fikarı omur iliği gibi diyor. İbadetin omur iliği gibi. Namaz da vaka bir duadır bir yönüyle. Onun tesbihatı da duadır. El kaldırıp dua etme de duadır. Secde mahalli duadır. Rükû mahalli duadır. Ayakta durma, imamın arkasında dururken, okurken onu dinleme ve esastır. Sessiz dururken mülahazalarınızı niye yani Cenab-ı Hakk'a tazarru ve niyazla süslemek istemiyorsunuz? Mülahazalarınızı. İmam sessiz okuyor. Siz de arkasında el pençe divan duruyorsunuz. Öyle bir divan durma, el pençe divan durma. Yani kemer ve sey ubudiyetle kulluğunuzu Allah'a arz etme anı. Neden mülahazalarınızı Cenab-ı Hakk'a teveccühle süslemiyorsunuz? Vesselam.